Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Bir dolar T L gram altın, ons altın değerlendirmesiyle beraberiz. Her zaman olduğu gibi başlamadan önce sizden bir ricam var arkadaşlar. Bizim için çok önemli olan beğeniyi lütfen ihmal etmeyin. Bu bizim için hayati önemde. Hem sizin beğenileriniz bize moral oluyor, daha güzel içerikler üretiyoruz, severek bu işi yapıyoruz. Hem de YouTube sizin beğenileriniz sayesinde bizim videomuzu daha çok öneriyor ve daha çok izlenmiş oluyoruz. Şimdiden teşekkür ederim. Kusura bakmayın her videoda bunu hatırlattığım için. Evet arkadaşlar, bugün ons altın altı ayın dip seviyesine kadar geldi arkadaşlar. bin dokuz yüz üç dolar seviyesine kadar geldi. Bu gerçekten çok kritik bir seviye. Bana sorarsanız ons altında daha geri gidişler olabilir mi? Evet, olabilir. Burada nereleri takip etmeliyiz? bin sekiz yüz doksan eğer ki derinleşmeler olursa düşüşlerde bin sekiz yüz altmış seviyesi önemli. Önce kötülerden başlayayım arkadaşlar. Daha sonra moral verecek konuşmalarımız da gelecek. Evet, gram altına gelmeden önce ons altını söyledik. Şimdi bir de dolar T L'den bahsedelim biraz. Dolar T L'de yine hiçbir hareket yok arkadaşlar. yirmi yedi nokta sıfır beş T L civarında yatay seyrini dolar T L sürdürüyor. E şimdi gram altındaki düşüşler de özellikle bin altı yüz elli beş seviyesine kadar geriledi gram altın. Bu düşüşlerin nedeni de ons altın düştüğünde bizim dolar T L kurunun sabit kalması. Halbuki dolar T L kuru yükselmiş olsa, yani adil seviyesinde olmuş olsa ons altındaki düşüşler gram altın yatırımcısını etkilemeyecek. Bu bin altı yüz elli beş e, söylediğimiz rakam bin altı yüz elli beş T L arkadaşlar, bankalar arası kur. Hani bu televizyon ekranlarında sağ alt köşede gördüğümüz gram altın rakamı var ya, işte o. Aslında kapalı çarşıda fiyatlar daha farklı. Bunun nedeni de biliyorsunuz hem altına kota gelecek olması hem de yüzde yirmi mücafere gel-, gelmiş olan vergi, ek vergi. Bunlar hep e, kapalı çarşıda fiziki altının bulunabilirliğini azalttığı için biliyorsunuz az olan şeyin fiyatı artar. Bu yüzden de kapalı çarşıda gram altın alış bin yedi yüz beş, satış bin yedi yüz yirmi civarındaydı arkadaşlar. Yani görüyorsunuz aradaki farkı, bin altı yüz elli beş nerede, bin yedi yüz yirmi T L nerede? Bunlar işte, e, ekonomi yönetiminin uygulamış olduğu hem kota uygulamasının sonucu hem de yüzde yirmi ek verginin sonucu olarak fiyatlar böyle gel-, gelişiyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi üç tane kur var. E, bunlardan biri resmi kur, diğeri bankalar arası kur, biri de az önce söylediğim serbest piyasa fiyatı. Bu da işte kapalı çarşıda oluşan fiyat. Peki dolar T L kuru ne zaman artacak, artmayacak mı? E, bunu nasıl bilebiliriz? Bununla ilgili hiçbir gelişme var mı derseniz evet, bir gelişme var. Arkadaşlar, İhracatçılar Birliği'nden artık ses geldi. E, çünkü do-, bu dolar T L kuruyla ihracatçı Avrupa pazarında, Amerika pazarında nerede derseniz deyin rekabet edemiyor. Zaten ülkelerde bir resesyon var. Zaten para kıymetli. Herkes faiz arttırıyor ki parasının değerini korumak için. E bizim buralarda rekabet etmemiz için bu kur yeterli değil. Dediğim gibi İhracatçılar Birliği de artık daha önceki videolarımda hep söylemiş olduğum yine ihracatçıların telaffuz ettiği rakamlar vardı. otuz üç otuz beşti. Artık otuz üçü telaffuz eden yok arkadaşlar. otuz beş ve üzeri bir seviye bekliyorlar dolar T L kurunda. Yoksa bizim ihracat yapacak gücümüz kalmadı diyorlar. Fakat kur buraya gelir mi? Bana sorarsanız direkt otuz beş T L'ye gelecek bir kur olmasını düşünmüyorum. Fakat artık gidecek yeri kalmadığını düşünüyorum E, dolar T L kurunun. Bana sorarsanız işte faiz kararı açıklanmadan yirmi dokuz ve biraz üzerinde seviyelerde dolar T L kurunu dengeleyeceklerini düşünüyorum. Yoksa ihracatçının durumu gerçekten kötü. Şimdi tekrar ons altına dönecek olursak işte dünyada biliyorsunuz Arjantin'de bir kriz oluyor. E, deflasyon e, yaşayan bir Çin var. E, Rusya'da ekonomik durumun çok iyi olmadığı e, göstergelerle belli olmaya başladı. Bunlar hep güvenli liman olan e, dolar endeksinin yükselmesine neden oluyor. Bu dolar endeksinin yükselmesi güvenli liman olan dolara olan talebi gösteriyor. Niye güvenli liman, altına da güvenli liman, güvenli liman diyoruz? Niye e, bu paralar hep dolara gidiyor ve dolar endeksini yükseltiyor? İşte buna arkadaşlar cevabımız e, doların faiz getirisi var fakat altının faiz getirisi yok. Tek sebep bu. İkisi arasında bir rekabet var. Bu rekabetten hep e, galip çıkan genelde rezerv para olan dolar oluyor. Çünkü onun faiz getirisi var. Altının faiz getirisi yok. Ons altında dediğim gibi düşüş bekliyoruz. Şu an için e, bir yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Bir alım fırsatı var mı derseniz almak için e, bir süre beklemekte fayda var. Yine söylüyorum arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan biraz ortalığın durulmasını beklemek gerekiyor. Çünkü Fed'in de bu aralar ne yapacağı çok fazla belli değil. Niye diyecek olursanız onsun düşmesine neden olan, neden olan bir veri de bugün Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. Perakende satışlarda bir artış oldu. Beklenenin üzerinde geldi. Bu da piyasanın hala canlı olduğunu, insanların para harcayabildikleri anlamına geliyor. Bu da enflasyonist bir baskı oluşturuyor. Fed bunu böyle algılayacak. O yapmaz dediğimiz son bir yirmi beş baz puanlık faiz artışını yapabilir mi? Yapmasa dahi faizlerdeki düşüş biraz daha zaman alabilir. Buradan da bunu anlıyoruz. Biraz bir süre beklemekte fayda var. Onsla ilgili özellikle iki hafta kadar beklemekte fayda var arkadaşlar. Daha sonrasında biraz daha netleşebilir durumlar. Burada önemli olan gram altın yatırımcısının sabırlı olması ve Yıl sonunda gram altının iki bin iki bin yüz T L civarından yılı kapatacağını bilmesi önemli. E, biliyorsunuz arkadaşlar, bu işler sabır işi, psikolojik harp de diyebilirsiniz. Siz altınınızı satarsınız, artık yükselmiyor diye altın çıkmaya başlar. Bu yüzden kendinize bir hedef koyun. Yıl sonu olsun bu hedefiniz ve yıl sonunda e, gram altının, yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum, iki bin iki bin yüz T L arasında olduğunu göreceksiniz. Hem ons altına bağlı olarak hem de dolar T L'ye bağlı olarak. Çünkü siz elinizden altınınızı çıkardığınızda şu anda çok ucuz olan bu seviyelerden birileri alacak ve sabırla bekleyecek ve sizin etmeniz gereken karı onlar edecek. Bu yüzden bu konuya çok dikkat etmenizi istiyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Dolar T L'de de e, sabitliği gördükten sonra ons altında da aşağı düşüş beklentimiz olduğuna göre gram altında da yatırım yapmak için bir fırsat mı? Evet, fırsat olabilir. Bu seviyeler gerçekten alım fırsatıdır. Hele ons altının bin dokuz yüz seviyesinin altına düştüğünde gram altında yine aşağı yönlü hareketler görülecektir. Bunlar bir alım fırsatı mıdır? Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Evet, alım fırsatıdır. Çünkü kısa vadede dolar T L kurunda yukarı yönlü beklentilerimiz var. Evet arkadaşlar, çok fazla söyleyecek bir şey yok. Ne dolar T L tarafında ne de gram altın, ons altın tarafında. Her şeyi e, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen destek olmak adına videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Karlı, mutlu, sağlıklı günler dilerim.